Herkese merhaba. Bugün yeni bir penaltı bölümüyle karşınızdayız. Bugün babam topu tamir etti. Şey kaçırıyordu Samsung. Bakın şimdi bir tane alıştırma vuruşu yapacağım.
Uuu, çok güzel.
Ama tuttu yani. Şimdi beşer atacağız.
Üçer tane, üçer.
Tamam. Üçer, üçer tane atacağız. Kim daha fazla atarsa kazanacak.
Uuu, gol.
Gol. Her zaman babam önce atıyordu, şimdi ben önce atacağım. Bir de bir. Gol.
Vallahi gol.
İkide iki.
Vallahi gol. Top.
Pardon.
<laughs> Ya niye acele ediyorsun ki Eymen? Topu, topu dikeceksin, topu dikeceksin.
Tamam. Şimdi sıra sende.
İkide iki yaptın, topu dikeceksin.
Tamam.
İkide iki oğlum. Bir tane daha var.
Tamam. Ha.
Topu güzel dik, güzel dik. Biraz uzaklaştır az bir şey. Ha. Tamam. İkide iki. Evet.
Hadi be.
Üçte iki yaptın.
Üçte iki.
Şimdi bende. Geç.
Haydi.
Haydi oğlum. Gol. Bir de bir.
Al. Uy.
Oo, ikide iki. Gole bak gole. Süper gol.
Bundan sonra golü tutmamam gerek.
Süper gol.
Hayır. Gol yemeyeceğim.
Haydi oğlum. Galibiyet golü. Hadi be. Hadi be.
Yaşasın.
Tam kucağına gitti vallahi. Şanssızlık.
Ha. Berabere.
Berabere bitti. Tamam.
Son final.
Birer tane.
Herkes birer tane attı.
Tamam, ben birer tane şimdi atıyorum. Haydi oğlum. Hadi be.
<laughs> Bunu gol atarsam bittim.
Allah. Geç.
Gol atarsa bitti babam. Gol.
Allah.
Yine ben kazandım.
Kazandın evet.
Her zamanki gibi ben kazandım. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi.
Dündü Çanakkale Zaferi.
Ne?
Bugün mü dün müydü?
Bugün.
Bugün mü? Aferin.
Evet.
Tebrik ederim seni Eymen'cim. Bravo.
Ben her gün gibi gibi ben kazandım.
Teşekkürler.
Yuhuu!
<laughs> Evet, teşekkür ederiz.